Tekirdağ'da tarımı tehdit eden tehlike kuraklık konulu konferans düzenlendi. Namık Kemal Üniversitesi Rektörlük binasındaki konferansa yerli ve yabancı öğretim görevlileri katıldı.
Kuraklık meselesi, su meselesi, bunu iklim değişikliği meselesi, sanayicinin de meselesi, tarım üretimi yapan tarımcının da meselesi, evde suyu kullanan babanın, benim de meselem, çocuğumun da meselesi aslında.
Konuşmacılar kuraklık nedeniyle su tasarrufunun önemine dikkat çekti.
Kuraklık deyince ürünlerimizin %95'i sulama yapılmadan tarla bitkileri olarak belirttiğimiz kuraklığa, susuzluğa ve iklim değişikliğine açık ürünler. Ve maalesef ki bu yıl ilimizde kuraklıkla ilgili önemli zararlanmalar meydana gelmiştir. Hatta şunu diyebilirim, ayçiçek üretimimizde %40'a yakın bir verim kaybı olmuştur. Bunun anlamı kuraklık bizim için bir hayal değil, ilerisi için yapılacak bir çalışma değil ve günümüzde çiftçilerimizle yaşadığımız bir sorun halindedir. Tabii bu sorunu görmezden gelme lüksümüz de yok.